Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Skylines serisinin ikinci sezonun 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümümüzde hemen ne yapacağımızı ben size söyleyeyim. Bu bölümümüzde biraz daha hızlı bir şekilde ilerlemek açısından, hani şurayı hızlı bir şekilde açabilmek açısından şu iki yeri açabiliyorsam hemen şöyle bir açmayı deneyeyim. Açtım, harika. Başka bir yer alamıyorum gibi duruyor. Dur, alabiliyorum galiba. Tamam dur. Şu iki yeri abi diğer bir bölüm hazırlayacağız ama buranın temellerini bir son 10 dakika falan eğer zamanımız yeterse açacağım. Şuralara abi gökdelenleri inşa edeceğim. Hani şehrin şu kısmında bir gökdelen olsun değil mi? Hani burada bir yüksek dursun fakat Avrupa'yı mı duruyor diye bir bakacağım. Durmuyormuş. Ben bunu Avrupa'ya ayarlamadım mı? Yanlış mı ayarladım acaba? Ayarlayamadım mı daha doğrusu? Şimdi şuraları bir silelim, tekrardan bir ayarlayalım. Şöyle hızlı hızlı başlayalım abi. Tık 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 tık. Üçüncü bölümden gökdelenleri inşa etmek benim için çok güzel oldu açıkçası. Hem seri için de çok güzel oldu. Ön tanıtımını diyor. Avrupa ön tanıtım. Bir dakika, bunda kalsın bakalım. Hani belki öyledir diye düşünüyorum. Şimdi bir daha bir onlar kurulmadan bir bakalım. En son Avrupa'yı ayarlamıştık diye hatırlıyorum çünkü. Bir kurulsun bakalım, ondan sonra tekrardan bir deneyeceğim. Hadi bunların kırılması lazım. Elimle mi yıkayayım ben bunları illaki ya? Heh. Okey, çok güzel oldu bu. Şimdi hemen direkt hızlı hızlı ayarlayalım abi. Bir şey söyleyeceğim. Apartmanları dikmek çok güzel oldu abi. Apartmanları dikmek çok güzel oldu. Fakat bu şehrin hani apartmanları sadece yani gökdelenleri sadece bu kısma kurulacak. Bu kısım yine köy şehri olmaya devam edecek. Fakat bir şey titredi, ne titredi orada? Heh. Fakat abi şurayı şimdi bir yol yapacağım. Hemen hatta şöyle bir ayarlayalım abi bunu. Bu burada bir kalsın. Şimdi burası şehir olacak, burası sanayi bölgesi olacak demiştik zaten, biliyorsunuz ki. Şimdi biz paralı yolu nasıl yapacağız abi? Paralı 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 yol. Alan boş değil, alan boş değil, alan boş değil, alan boş değil. Nasıl yapacağız? Ha, bu böyle mi yapılıyormuş? Ha, bunu böyle yapacağız, ondan sonra bunu yapacağız. Okey, anladım galiba. Bu nasıl ayarlanacak ki şimdi lan? Şunu şöyle bir bağlayayım ben, ondan sonrasını ona bağlarım.
Herhalde böyle aynen. Bu paralı yolun olan hocam olayı şu olacak. Buradaki şehrin gökdelenleri olacağı için bu şehrin gökdelenleri var. <laughs> Bu şehrin gökdelenleri olacağı için sanayi bölgesine bir istek var. Hemen şunu da bir halledelim. Yeni bina hastane açtı değil mi? 80 binlik. Of. 65 binlik. Çok iyi. Ve bu arada videonun dışında biraz beklediğim için para da oldu. Of, Allah'ım çok güzel duruyorsun sen ya. Sen çok güzel duruyorsun ya. İnşallah seni yapan müteahhit güzel yapmıştır. Allah'ım çok güzel duruyorsun ya. Sen yer. Sen canın yer bak. <laughs> Şimdi gelelim, biraz oyun kasıyor tabii ki doğal olarak. Şimdi gidelim elektrik işlerine bakacağız. Elektrikten dolayı çok büyük bir sıkıntı çekmekteyiz. Tekrar bir kömür santrali inşa edeceğim ben şuraya bir 19 binlik. Hatta bir tane daha inşa edebiliyorsam ki edeceğim ama nereye inşa edeceğim işte. Alan boş değil. Bina yol kenarına yapılmalı. Bina yol kenarına yapılmalı. Bina yol kenarına yapılmalı. Bina yol kenarına yapılmalı. Ben hallederim hocam burayı ya. Şimdi dur bir saniye. Tamam, şu iki binayı yıkacağım o zaman. Şu bir oyunu durdurayım. Şimdi burayı boşaltalım. Buraya gel. Aha dur. Petrol istasyonu. Oh çok iyi oldu bu. Oh çok iyi oldu bu. Oh çok iyi oldu bu. Şimdi gelelim abi. Dudağı kaşınınca böyle mi kaşırsınız? Böyle mi kaşırsınız? Ben böyle böyle kaşıyorum. Çok güzel oluyor. Çok güzel hissettiriyor. Köylüyüm. Köylüyüm. Yeni bina polisi. Ha, tamam siktir et, bir şey olmaz ondan. Bizim suç oranımız %5 zaten. Şimdi gel gelelim buraya. Burası gelişmemiş bir yer olacağı için. Ama gerçi şu an buraları gökdelen inşa ettik. O yüzden buraları da ağaçlı yollarla yapalım. Ki buralar hani gökdelenler yapılacak çünkü biliyorsunuz. Şunu biraz daha şöyle yapsam daha iyi olur gibime geliyor. Şu polis binasını şöyle arkasından geçelim. Şuraya bağlayalım. Bundan sonrasını çift taraflı yol yapalım. Aynen bu. Burası paralı bir yol olmayacak tabii ki. Tamamdır. Çok paramız gitti biliyorum, farkındayım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burası güzel bir yer olacak. Burası güzel bir yer olacak. Hani burası bu şehrin pahalı semti olabilir. Yani İstanbul'da neresi pahalıdır? Ben İstanbul'da yaşamıyorum. Mesela burada Tepe diye bir yer var. Orası çok pahalı. Her şey çok pahalı orada mesela. Gereksiz pahalı bu arada. Hani oradaki şeyler güzel yapılıyor diye değil. Mesela az aşağısında bir yerde su atıyorum 2 lira, orada 15 lira <laughs> gibi. Nişantaşı gibi düşünün burayı. İstanbul'da pahalı olan bir yer diye sorulunca ben Nişantaşı diyorum genel olarak ya da Kadıköy'dür ya da bilmiyorum. Orası da olabilir. İstanbul bilmiyorum ben şu an. Bilginiz olsun. Çünkü hayatım boyunca İstanbul hani sadece onun ziyaretine bunun ziyaretine gitmiş biri olduğum için ki İstanbul'da da yaşanır mı yaşanılmaz diye tahmin ediyorum bu arada. Bilmiyorum. İstanbul çok güzel memleket. İstanbul çok güzel memleket ama şehir sıkıntılı bir abi.
Vallahi şey çok sıkıntılı. Ya İstanbul'a gidiyorum mesela, orada gereksiz bir tantana var, gereksiz bir şey var. Sıkışıklık var. Ben mesela çok fazla insanın olduğu yerde rahat edemem. Harbi diyorum, öyle sıkışık bir yerde hiç yapamam yani, yaşayamam da yani. İstanbul'da çok sıkışık bir yer. Şöyle hemen gökdelenleri yapalım. Ama bu şehir bir tık İstanbul gibi olacak. Burası Nişantaşı. Burası İstanbul'un Nişantaşı abi. Benim yanaklarım niye pembe pembe çıkıyor ya? Pembe mi pembe mi çıkıyor yoksa? Yok, pembe pembe çıkıyor evet. Niye pembe pembe çıkıyor acaba? Utandım. <laughs> Şimdi gelelim yeni bina. Çöp yakma tesisi. Çöp yakma tesisini hemen şuraya bir inşa edelim. Bedeli 30 binmiş. Tamam, iki tane yapalım, 60 bin olsun. Şimdi bir tane de hastane inşa etmek istiyorum. Dur, hastane değil. Sağlık durumunda sağlık hizmeti güzel. Sağlık hizmetimiz cenazeler diyor. Tamam, bu da iyi. Çocuk bakımı, yaşlı bakımı, ortalama sağlık diyor. Yaşlı mı bu? Evet, yaşlı bakım merkezi bir inşa etmek istiyorum. Bunu da direkt şehrin ortasına yapabiliyorsam yapayım. Aynen. Ki şunun da ortalamasını arttıralım. Şimdi buna 65 bin versem büyük sıkıntı yapacak. Bu ne abi? Bu hastane değil mi kardeşim? Bunun gittiği bir yer yok mu yani? Bunu sadece yapıyor muyum ben? Bunu yapıyor muyum ve böyle kalıyor mu yani? Olayı yok mu bunun? Neyse abi dur bakalım. Bu şehrin başka bir isteği var mı şu an? Bir isteği, bir arzusu var mı? Yok gibi duruyor. Tamam. Sadece sanayiden bir isteği var. Tamam, senin sanayini yapalım. Hah, al sana sanayi. Yeni bina kardeşim, ben otobüs yapmayacağım ya. Herkes şahsi arabasını alsın, binsin, siktirsin gitsin ya, Allah Allah. <laughs> Benim asabımı bozmayın birader. Şimdi bu yüksek yoğunluk değil mi? Yok, bu mu yüksek yoğunluk? Yok, bu düşük yoğunluk. Ben tamam okey. Tamam, şunları da inşa edelim. Abi şu gökdelenler çok güzel duruyor ya. Vallahi çok güzel duruyor ya. Belediyeyi de buraya inşa edelim ya. Vallahi bak, belediye binasını tam şuraya inşa edeyim mi? Tamam bak, şuradan bir yol çekelim abi. Belediye binası da oraya inşa edilsin. Şimdi gel gelelim şuraya. Şöyle biraz eğimim çok fazla. Şu deniz kıyısından gideceğim ki deniz kıyısındaki her yeri bir alalım abi. Burayı biliyorsunuz en son geçen sezonda da yapmıştık burasını. Sadece hani teaser'ını, alt temelini atıyoruz biliyorsunuz ki. Hani fragman gibi bir şey. Şehrin temelleri atılıyor sadece buraya. Of, o yolda birleştirme dur. Sakın öyle bir şey yapma. Hayatım kadar şu an benim öyle bir şey yaparsam. Belediye binasını abi şuraya inşa edeceğim demiştim. O yüzden belediye binası şurada bir kalsın. O belediye binasının yeri. Tamamdır. Of, çok iyi oldu bu arada. Buraya sadece şehir inşa edilecek. Buraya da belediye binası inşa edilecek. Belediye binasının da şöyle bir arkasından dolaşılsın.
Gerçi şu an oraya bir az bir alan kaldı gibi duruyor ya. Buraya vergi dairesini falan yaparız. Lan bir sus, yeni bina, yeni bina, yeni bina. Sikeceğim yeni binanı şimdi, <laughs> tövbe yarabbim ya. Şimdi gel abi buranın küçük küçük ara yollarını yapalım. Şurada bir bina yapalım. Burası da artık hani şu binaların, şurada şehirde bir bina isteği çıkarsa falan filan diye, yani buralara bunları yapalım ki yeni binaya kadar yeni şeyin ismini de düşündüm bu arada. Yıldız Birliği. Bir dakika, Google çeviriden bakmıştım.
Star Alliance. Star Alliance.
Şehrin ismi bu. Star Alliance diyor. Star Alliance diyor. Biz de Star Alliance diyelim. Çok şey olalım böyle bir. Ya ama geçen gün Almanya'dan geldim tarzında olun. Şimdi dur. Hı. Bu. Şehrin yazılımı, İngilizce yazılımı bu. Bir daha kontrol edeyim bakayım doğru mu yazmışım. Evet o. Küçük kent olmuşuz. Minik kent. Lan boşuna ama yazdım ben onu. Boşluk bırakmışız. Hemen şöyle bir yapalım. Bulvara yazalım bir de sonuna. Yeni bir şehir inşa ediyoruz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Burası yeni bir şehrimiz olacak. Buranın sanayi bölgesi de burası olacak. Hatta burası bir sanayi bölgesi değil de emlak mı oluyordu? Neydi lan bunların ismi? İş yeri bölgesi bu ne? Sanayi bölgesi. Sanayi bölgesi. Ha, bizde üniversite yok bu arada. Doğru değil mi? Biz üniversite hiç inşa etmedik buraya. Biz buraya hiç üniversite inşa etmedik. Şu an aklıma bu geldi ve lanet olsun. Buraya biz nereye üniversite inşa edeceğiz? Bu üniversite mi peki? Eğitim her şeyden önemlidir abi. Her eğitim binalardan da önemlidir. Oradan da buradan da şuradan da önemlidir. Eğitim önemli abi. 75-75 bin lira kaç yapar? 40 yapar. Ben Milliyetçi Parti'nin doğum günü. <coughs> Tamam, buralarda binalarımız yapılsın. Şimdi 20 binimiz daha kaldı. Gelelim şu bina, şuranın caddelerini mi sokaklarını yapmaya gelelim. Abi burası tamam bak böyle olsun. Şurası şöyle olsun. Şurası şöyle olsun. Şurası şöyle olsun. Şurası da şöyle olsun. Aralarından şunları bir birleştirelim. Tamam, şurayı da birleştirelim. Bu şey biraz daha sıkışık bir şey, kent olabilir, bilginiz olsun.
Ama yani buradaki şeylerin, buradaki yapılanmanın nasıl olacağını tahmin ettiniz değil mi az çok? Mesela buraya bir stadyum yapacağız. O stadyum içinde bir yer, alan yapmamız lazım. Şuraya bir 8 tane daha yapayım. Mesela o stadyum içinde bir alan yapmam lazım. Stadyumu nereye yapsam? Stadyumu buraya yapsam daha iyi olmaz mı? Aynen. Stadyumu buraya yapalım ya. Bak, stadyumu şuraya yapalım. Tamam mı? Şu araya bir boşluk çekeyim ben mi? Stadyum şurada bir yerde olsun. Stadyum şu an yapılabiliyor mu? Bir saniye bakacağım. Yapılıyor diye hatırlıyorum galiba. Ne? Stadyum nerede? Hı. Yeterli para yok. Sadece yeterli para yok diyor değil mi? Tamam. Stadyum buraya yapılıyor. Çevre kirliliği nereye kadar gidiyor? 10 olsun o mu? Çevre kirliliği oraya kadar gidiyorsa. He. Tamam. Şuraya bir yer çekelim. Ben oraya bina yaparım. O sıkıntı değil. Yapacak bir şey yok oradan. Şimdi burayı daha fazla bölmeye gerek yok. Şuradan yapalım. Bir de şuradan yapalım. Gelelim. Gelelim buradaki yerimize. Buraya da bina inşa etmeye devam edelim. Şimdi burada konuta istek var. Şunları yapalım. Şuraya şunları yapalım. Şuraya da bina yapalım. Yeni toprak al. Toprak almayacağım şu an. Eğitimimize önem vermiş diye hatırlıyorum. Kütüphane yapmadık sadece şu yeni yerimizde. O yüzden şuraya bir kütüphane yapacağım. Ki şuraya kadar gitsin diye. Gitmedi. Aa, lanet olsun. Şuraya ilkokul yapmadık. O yüzden şuraya bir ilkokul yapalım. Lisemiz var mıydı burada bizim? Var. Okey. Şuraya bir yeterli param yok. Yeterli nasıl para yok? Para, para, para icat edilsin abi, nasıl yok? Şimdi. Buradaki şehri biliyorsunuz küçük yapacaktık. O yüzden şuraya küçücük bir şey çekeceğim şununla. Hani bu şehri de şuradaki alanda yazık etmemek için yapalım. Sadece şuraya gökdelen inşa edebiliriz. Binalar yıkılacak, yapacak bir şey yok. Binalar yıkılır arkadaşlar. Binalar yıkılır. Yerlerine yenisi yapıldıktan sonra hiçbir önemi yok. Orayı çok böldük. Hı. Bu araya yerde kalsın. Tamam, sıkıntı yok. Şurayı şöyle yapalım. Ulan burayı gene çok fazla böldük ya. Baksana 4 tane yer bağlanıyor buraya. Trafik sıkışı var burada muhtemelen. Neyse, yapacak bir şey yok. Buralarda eşsiz binalar yapacağımız için şuradan sonrasını biraz daha büyük şeylerle yapabiliriz. Gelelim buraya. Zaten fark ettiyseniz hani buraları daha büyük yapmaya çalışıyorum. Olabildiğince. Çünkü buralarda eşsiz binalar da yapacağız. Buraya bir de parklık bir alan yapalım mı? Bak şuraya parklık bir alan yapalım mesela bak. Tam şu alana. Ben göstereceğim bir saniye.
Hı. Tam şu alan abi. Tamam mı? Şimdi bir yeri feda edelim. Aynen. Tam şuraya parklık bir alan yapalım. Zaten burası belli. Aslında buraya ne devlet dairesi yapılırmış var ya, ama şuraya yapacağız devlet dairesi. Burası güzel abi. Buraya parklık bir yer yapalım. O yüzden şurayı küçük küçük bölelim. Ama şimdi ben bunu yollarla böleceğim için burası çok trafik karmaşası olur mu? Olur. Umurumda ama değil. O zaman şuraya biz sadece tek bir yerden bir giriş yapalım. Tamam mı? Tek bir yerden bir giriş yapalım. Şunları şurada sadece kendi içerisinde birleştirelim. Bence daha iyi oldu. Hani buraya gelecek adam zaten araba sürmeye gelmeyecek. Oraya bir giriş var. Buraya buradan bağlamaya gerek yok. Aynen. Burası da böyle kalsın. Şimdi gelelim şuraya yeniden bir konut inşa etmeye. Tık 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 tık. Şu konutlarımızı inşa edelim. Şurada bir yolumuz vardı. O yola ben bir su hattı çekeceğim. O su hattını çektikten sonra buralara küçük binalar inşa edebiliriz. Hani gökdelenin kirası yetmeyen, parası yetmeyen vatandaşlarımız gelip buradaki küçük binalardan da yararlanabilirler. Şimdi şuraya bir tekrar gelelim abi. Tamam, buraya geldik. Şimdi bunu tekrardan şuraya bağlamaya gerek var mı? Hayır, yok. Bunun arkasından dolaşacağız. Şunu şöyle bir kapatacağız. Aynen. Bak burası çok güzel oldu mesela. Şu an benim hoşuma çok güzel gitti ya. Biliyorum şehir çok dağınık duruyor. Haklısınız. Haklısınız. Bir şey demeyeceğim. Haklısınız çünkü. Haklı söze ne denir ki? Ama ya buraya da yapacak bir şey. Abi bu ne ya? Nedir bu abi? Sen bir dur anasını tövbe yarabbim, şimdi ananı avradına bir söveceğim senin ya. Ne lan bu, ne? Anam. Call of Duty. Ananı satayım, burayı müze yapsak ya lan. Of. Yıkılıyor mu burası peki? Vallahi yıkılıyor. Bunlar yıkılıyor mu? Bunlar da yıkılıyor. Şu alanını yıkacağım sadece. Aynen. Tamamdır. Gelelim şurada yine bir konut isteği arttı. Hemen şu konutları bir halledelim. Abi bak buraya müze yapalım. Oturmaya yer yapalım buraya. Bak Çanakkale'ye ben bir kere gitmiştim. Bir kere de hayatımda bayağı gittim Çanakkale'ye. Çanakkale'de böyle şey gezi yerleri vardı, tamam mı? Bir şeyler vardı. İşte tarihi şeyler vardı. Buraya onu yapalım. Buraya çanak manak bir şey yapalım böyle. Küçük bir yol çekelim buraya. Ha. Şimdi bir saniye. Daha sonrasında sıkıntı çekeceğimizi şimdi çekelim abi.
Lan dur, çok yanlış bir şey yaptım, dur ya. Daha da beter bir şey yaptım. Şimdi şunu şu kır. Heh. Alan nasıl boş değil? Hı. Nereden page bu? Şurayı kırmam gerekiyor değil mi? Tamam, ben orayı nasıl bağlayacağımı sonrasında bulurum. O sıkıntı değil. Ben galiba bunu böyle yapıyordum. Hı. İndir şimdi. Hı. Tamam, burası kalsın. Sıkıntı değil o. Şimdi gel gelelim burayı nasıl bağlayacağımıza. Ha, bağladık, okey, çok iyi. Sıkıntı oluşmadı bizim açımızdan. Şimdi gelelim buraya. Şimdi dur bakalım, hop şunun arkasından şöyle bir şey çekelim. Zaten buraya kent inşa etmeyeceğiz. Ha, buradaki ağaçlar da hasar görmüş. Zaten görmüşler görecekleri kadar. Görmeye devam etsinler. <laughs> Zaten görecekleri kadar görmüşler. Görmeye devam etsinler. Şehirde herhangi bir eksik gidik bir şey var mı? Tamam, bunu geç. Yeterli eğitimli çalışan yok diyecek muhtemelen. Yeterli eğitimli çalışan yok. Kardeşim bak. Halk kütüphanen var. Her şeyin var. Hani şehirde her şey var. Yok yok diyeceğimiz kıvamda yani, tamam mı? Sadece bir tek burada yok. Hani burada da niye yok? Sen bir dur. Burada da niye yok? Alan yok çünkü anasını satayım. Al buraya da inşa ettim. Şimdi sen bana gelip yeterli eğitimli çalışan yok dersen ben senin ağzının ortasına bir tane vururum. Bak kaç tane lisemiz gel. Gel, gel göstereyim sana. Halk kütüphanesi 600 kapasiteli, üniversite 9000 kapasiteli, lise 3000 kapasiteli, ilkokul 2100 kapasiteli. Ben daha ne yapayım? Bak ben daha ne yapayım? Siktir git oku. Hani ben daha ne yapayım? Anlatabiliyor muyum kardeşim? <laughs> Şimdi bunu da şuraya inşa ettik. 75 binlik bir tane de üniversite inşa edelim şuraya. Ben buraya üniversite inşa edeceğim de. Buranın ne anlamı var ki anasını satayım buraya inşa etsem? Üniversiteyi şuraya inşa etmem lazım. Şuradan bir toprak alabilir miyim? Bir saniye. Şuradan bir toprak alsak. Sırf üniversite inşa etmek için şuradan toprak alacağım. İnanılır gibi değil ya. 7800'ü verdik de oraya. Normalde bu seriyi yapanlar toprak almıyormuş. Gördüm. Ben alırım.
Ben alırım. Öyle. <laughs> Şimdi 75 bin liramız hala var. Güzel. Şuraya bir üniversite inşa edelim. Okey. Suç dur. Yangın. Aa, biz bayağıdır itfaiye falan da yapmıyoruz ha. Vallahi bak biz bayağıdır itfaiye de yapmıyoruz. Suç oranımız tamam. Gene düşük ama daha da düşsün. <clears throat> Bu arada bu en korunaklı üniversite oldu. Yani yanında itfaiyesi var. Suç şeyi karakolu var. Kavşaklar ve trafik diyor. Bu yol niye böyle <clears throat> ince belli TikTok kadınlarına benzemiş? Niye öyle olmuş o? Benzetme nasıl ama? İnce belli kadın TikToker'lar. <laughs> Ama öyle olmamış mı abi? Tespit gibi tespit yani. Şimdi gelelim burada artık yapacak bir şeyimiz var mı? Yok. Okey, çok güzel. Devlet binamız için ne kadar para lazım? Bu ne? Alışveriş merkezi, okey. Bu ne? Devlet dairesi 85.000. Vergi dairemiz ne kadar? Vergi dairesi, vergi dairesi, vergi, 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 vergi. Vergi dairesi nerede oğlum? Burada mı? Yok, yok, yok. Ha, burada. 18.000. Tamam. Bir sonraki bölüm buraya şey inşa edeceğiz. Yıldız Birliği şeyimizi kuracağız buraya ama onun öncesinde şuraya bir artık sanayi içinde. Aa, dur, benim alarmım gitti, dur. Ben burayı diğer bölüm yapayım. Doğru, benim alarmım bitti. Ben bu 20 dakika daha çalışırdım biliyor musunuz bunun üstünde. Hiç gerek yok abi, diğer bölüm yapalım. Evet, iyi günler oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of, daha çok Cities Skylines serilerinin gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.